Bir kardeşimiz sormuş. Hocam düğüne gidip oynamak günah mı demiş.
Evet. Düğüne gitmek günah değildir. Oynamak günah değildir. Günah olan şey kadınlarla erkeklerin iç içte olmasıdır. Haram olan şey budur. Buna riayet etmeleri gerekir. Ayrı olmaları gerekir. Düğündür. Elbette ki sevinilmesi gerekir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasından bunu biliyoruz. Düğünü seyretmiştir. Ayşe annemizle beraber seyretmiştir. Bütün alimlerimiz bunu biliyor zaten. Hatta bir seferinde Ayşe annemiz düğüne giderken sormuştur. Yani bunun niye çalgı falan yok? Çalgı, onların çalgısı defti, Araplarınki, o arbane yani. Niye çalgı yok? Yani sizin düğünleriniz böyle oluyordu diye sormuş. Bundan men etmemiştir. Hatta sevinmenin doğru olduğunu, güzel olduğunu söylemiştir. Sevinilmesi gereken bir gündür. Evet, oynamak da haram değildir. Düğün salonuna gitmek de haram değildir. Haram olan şey kadınlarla erkeklerin iç içte olmasıdır. Ayrı olduğunda evet, sevinilmesi gerekir. Dua edilmesi gerekir. Böyle bakıp böyle anlamak gerekiyor. Yoksa bazılarının düğün salonuna gitmek haramdır. Yok davulun sesi haramdır. Yok zurnanın sesi haramdır. Böyle söylemekle sanki böyle dindar görüntüsünü vermeye çalışıyor. Hatta öylelerini biliyoruz ki kızını düğüne gitmemiştir, düğün salonundadır diye. Başka mesela bir imam biliyoruz. Köyde davul zurna çalındığı için davulun ve zurnanın sesinin gitmediği yere kadar uzaklaşmıştır. Başka birileri orada davulla zurnayla düğün yapıldığı için düğün yemeğinin haram olduğunu söylemiştir. Bu böyle şeyler haddi aşmaktır. Yani sanki ben bunu yapmadım, ya Rabbi bak ben cenneti hak ediyorum manasına gelir ki Allah bizden canımızı istiyor. Malınla, canla cihad edip cenneti almanı istiyor. Böyle kendi kendini kandırıp, kendi kendine din üretip, helal, haramlar üretip cennete gidemezsin. Allah herkesin ne mal olduğunu biliyor. Evet. Onun için Allah'a karşı edepli olmak gerekir. Yani o düğüne gidenler hepsi haram işlediler. O temizdir ya. Kendini kirletmedi, cenneti hak ediyor. Sadece şeytanın oyununa gelmiştir. İnsanlarla beraber olmak gerekir. Sevincini paylaşmak gerekir. Yani sevindiğinde sevincini paylaşmıyorsan, sıkıntıya düştüğünde sıkıntısını paylaşmıyorsan, sen ne zaman kardeşinin yanında olacaksın? Kardeşlik bu muydu? Evet.
Selamun aleyküm. Hocama.